Merhaba, Doktor Diyor Ki programına hoş geldiniz. Ben uzman klinik psikolog Nazlı Sena Kadem. Bugün sizlerle diz protezini konuşacağız. Biz insanların yemek yemek, su içmek, uyumak gibi fizyolojik ihtiyaçları olduğu gibi aynı zamanda sevgi ve aidiyet, özgürlük ve konfor, güven ve adalet gibi bazı ruhsal ihtiyaçları da var. Ve herhangi bir nedenden dolayı bu ruhsal ihtiyaçlar karşılanmadığında ortaya bir takım ruhsal sıkıntılar çıkıyor. İstediğimiz gibi yürüyememek, koşamamak, merdiven çıkamamak bizleri engellenmiş hissettirdiği için özgürlük ve konfor alanındaki ihtiyaçlarımızın karşılanmamasına neden oluyor. Bu durumda beraberinde içe dönmeler, depresyon gibi bir takım ruhsal rahatsızlıkları beraberinde getiriyor. E bir de bu duruma eşlik eden ağrılar olduğunda bu durum bizi daha tahammülsüz ve öfkeli bir hale getiriyor. Ameliyata dair bilgileri tam olarak bilememek de kaygı yaşamamıza neden oluyor. İşte bu yüzden diz protezi ve süreç hakkında bilgi almak için bugün bizlerle değerli ortopedi ve travmatoloji uzmanımız Celal Işık Hocam bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Celal Hocam, diz protezi hangi durumlarda kullanılır?
Ee, şimdi dizin e, önce anatomik sonra da fonksiyonel bozuklukları ortaya çıktığı bir durumumuz var, kireçlenme. Ee, çoğu zaman yaşlanmayla, bazen de işte erken dönem travmalarla eklem kıkırdağının tamamen harap olduğu, anatomisinin bozulduğu, şeklinin bozulduğu ve sonrasında da fonksiyonel kısıtlıkların ortaya çıktığı bir klinik bir durum. Az önce bahsettiğiniz gibi hastanın e, mobilitesi çok azalır. Birçok günlük ihtiyaçlarını kendisi gideremez ya da gideremeyecek duruma gelir. Yürümekte, merdiven çıkmakta, e, yokuşlarda zorluk yaşamaya başlar ki sürecin ileriki dönemlerinde hatta istirahat halinde bile hastaların ağrıları olabilir. Bu tedavi edilebilir bir durumdur. Erken dönemlerde e, daha çok konservatif dediğimiz ilaç tedavileri, fizik tedavi, eklem içi enjeksiyonlar tercih edilebilir. Ama süreç ilerledikten sonra, tamamen klinik bozulduktan sonra, fonksiyonlar da kısıtlı hale geldikten sonra en uygun tedavi diz protezidir.
Peki ameliyat ne kadar sürer ve riskleri var mıdır?
Aslında her türlü cerrahi riski vardır. Kaldı ki buradaki hasta grubumuz genelde altmış altmış beş üstü hasta grubu olur. Ve birçoğunun da e, ek bir dahili problemi genelde olur. E, bu tür durumlar riski arttırır. Yani her cerrahi risk olduğu gibi bunda da risklerimiz var. Ama ameliyat öncesi planlamada kardiyoloji, dahiliye ve anestezi konsültasyonlarla riskler minimuma indirilebilir ki indirilir de. Çok güvenli bir şekilde bu cerrahi işlemler yapılabilir. E, işlemin süresiyle ilgili net bir rakam vermek pek doğru değil ama ortalama süre bir saatle bir saat yirmi dakika arasında sürer.
Hı hı. Peki ameliyat sonrası iyileşme süreci nasıl oluyor?
E, şimdi şöyle, e, çok büyük bir e, sıkıntı yaşanmadığı sürece genelde hastalar ikinci gün mobilize edilir, ayağa kaldırılır, e, yürütülür ki bu başlangıçta walker'lı olur. E, Takip eden birkaç gün içerisinde walker bırakılır, tek bastonla yürüyecek hale gelir ki bizim ke-, genelde kendi klinik uygulamamızda ortalama üçüncü veya dördüncü gün biz hastayı, e, merdiven çıkacak duruma getiririz. E, gerekirse bunun için fizik tedaviden destek de alırız.
Hı hı.
Hasta merdiven çıkıp inecek ve kendisi mobilize olup yürüyecek hale geldikten sonra da hastayı genelde beşinci gün taburcu ederiz.
Protez ne kadar süre dayanır? Ömürlük müdür?
Şimdi şöyle, tüm metalik implantlar aslında, e, ömürlük değildir. Ama düzgün yapılmış, uygun şartlarda yapılmış, komplikasyon gelişmemiş, e, kaliteli bir malzeme kullanılmışsa, e, çok uzun süre hasta, e, protezini kullanır.
Peki Celal Hocam, ağrıdan kurtulan bireylerde neler gözlemliyorsunuz?
Mutluluk. Şimdi, e, hastaların genelde bize geldiklerindeki en büyük sıkıntıları, e, ağrıdır. Evet, bir numaralı durum budur ama, e, bunun yanında hareket kısıtlılığı, e, günlük ihtiyaçlarını giderememe, işte bazen komşuya gidememe, bazen dışarıya çıkamama, işte kapalı alanda hapsolma gibi şikayetler olur.
Hı hı. Hı hı.
E, bunların bertaraf olduğunu düşünün, hastalar mutlu olur.
Hı hı.
Yürür, tüm günlük ihtiyaçlarını giderecek hale gelir hasta.
Hı hı.
Yani bunu hemen ameliyattan sonraki ikinci gün söyleyemem ama ortalama ameliyattan sonraki üçüncü haftada çoğu işini kendisi yapacak hale gelir hasta.
Aslında hareket kısıtlılıkları daha çok bedensel gibi görünse de ruh sağlığımızı da doğrudan etkiliyor, değil mi?
Mutlaka.
Ameliyat sonrasında insanlar kendilerini daha özgür ve daha konforlu hissediyorlar.
Mutlaka, kesinlikle öyle.
Bu da yaşama tutunmalarını sağlıyor. Daha mutlu ve huzurlu bir hayat yaşamalarını sağlıyor.
Kesinlikle. Hatta işte şöyle söyleyeyim. İki dizi kötü olup gelen birçok hasta var. İki diz beraber de, e, yaptığımız oluyor ama hastalar bazen tek diz isterler ki, e, işte araya bir süre olmasını isteriz.
Hı hı.
Birini yaptık, öbürü için biraz toparlanmasını isteriz. Hastalar ikinci, eğer ilk dizinden memnun kalmışlarsa ki genelde öyle olur, İkinci dizi için çok daha, e, heyecanlı, çok daha böyle istekli gelirler.
Hı hı.
E, bu hastanın mutlu olduğunu gösterir zaten.
Hı hı. Peki Celal Hocam, korkan hastalarınıza nasıl yaklaşıyorsunuz?
Yani şimdi şöyle, aslında normalde hastaya örnek göstermek gerekiyor. Anlatmak gerekiyor. Hastaya güven telkin etmek gerekiyor. Hastanın bunları bilmesi gerekiyor. Ee, eğer mümkünse daha önce yaptığımız hastalardan gösterebildiğimiz varsa gösteriyoruz. Hastaya olası ameliyat sonraki kazanımlarından bahsediyoruz. En önemlisi bu.
Hı hı.
Hasta mutlu olacağını bildikten sonra, hele biraz da güven varsa, e, genelde konuşmamız işe yarıyor. Ama çok basit bir cerrahiden bahsetmiyoruz. Bu büyük bir cerrahi işlemdir.
Hı hı.
Ama sonraki kazanımlar çok fazladır.
Hı hı.
Sonrasında işte dediğim gibi mutluluk, hareketlilik, daha rahat yürüme, günlük ihtiyaçlarını kendisi karşılayabilmek gibi, e, pozitif artılar var.
Hı hı. Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Değerli katkılarından dolayı Celal Hocama teşekkür ederiz. Unutmayın, acıyla engellenmiş bir hayatta yaşamak zorunda değilsiniz. Diz protezi sadece bir ameliyat değil, aynı zamanda özgürlüğe giden bir yolda olabilir. Haftaya yepyeni bir konu ile, yepyeni bir uzmanımızla yine karşınızda olacağız. Unutmayın, sorular sizden, cevaplar Doktor Diyor ki'den.